beşinci sınıf konularından olan bölme işleminde kalanı yorumlama konusunu göreceğiz. Bölme işleminde kalanı yorumlama. E, problem şeklinde çıkıyor bunun soruları genelde. Ben üç başlık altında bu konuyu özetleyeceğim size. Birinci göstereceğim soru tipi kalanı paylaştırma. İkinci göstereceğim soru tipi kalanı ihmal etme. Ve üçüncü göstereceğim e, soru tipi de yuvarlama. Her birine öncelikli olarak birer tane örnek vereceğim. Daha sonrasında soru çözeceğim arkadaşlar. Hemen birinci e, soru tipimi göstermek istiyorum. Kalanı paylaştırma. Bunun soruları genellikle bir yiyecek üzerine çıkıyor. Nasıl? Hemen sorumuzu soralım. Diyor ki on yedi litre sütü üç kişiye eşit olarak paylaştırırsak bir kişiye ne kadar süt düşer diyor. Şimdi bizim on yedi litre sütümüz var. üç kişiye paylaştıracağız. Öncelikli olarak bölmemizi bir yapalım. on yediyi üçe böldüm. on yedinin içinde üç beş defa. üç kere beş on beş, iki. Bakın bu kalanım. Kalan süt miktarı. Şimdi ben normalde her kişiye beş litre süt veriyordum. Ama kalan iki litreyi de ne yapmam lazım? Bu üç kişiye paylaştırmam lazım. Yani bu şekilde bir tam sayılı kesir yazacağız arkadaşlar. Bunun mantığı da şuradan gelir. Yani şöyle yapalım. beş litre bir verdim. Bir de her kişiye iki bölü üç litre süt daha vermiş oldum arkadaşlar. Yani bir kişiye düşen süt miktarımız neymiş? beş tam iki bölü üç. Hatta şöyle diyebiliriz. Bölmeyi yaptınız. Yaptıktan sonra burası tam kısmınızı oluşturuyor. Burası kalan pay kısmınızı oluşturuyor. Burası da böldüğümüz sayıda bizim paydamızı oluşturuyor arkadaşlar. Hemen bu soru tipine bir tane daha örnek vereceğim.
Evet. Diyor ki aynı büyüklükte altı pizza beş kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Bir kişiye ne kadar pizza düşer diyor. Bir kişiye ne kadar pizza düşer diyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak altıyı beşe bölmemiz lazım. altıyı beşe bölelim. bir kere beş, beş, bir. Kalan bir. Bakın altı pizzayı beş kişiye böldüğümde her kişiye bir pizza düşüyor. Ama bir pizza da artıyor. O bir, o bir pizzayı ne yapmamız lazım? O beş kişi arasında paylaştırmamız lazım. O zaman şöyle yapın diyor işte. Burası tam kısmınız. Burası paydı. Burası da neydi? Paydaydı. O zaman bir kişiye düşen pasta, pardon pizza miktarı ne kadar olur? bir tam bir bölü beş olur arkadaşlar. Gayet basit sorularım. Hemen ikinci soru tipimizi göstermek istiyorum. İkinci soru tipimiz neydi? Daha demin söylemiştik. Kalanı ihmal etme. Kalanı şöyle şurayı silelim. iki diyelim şuraya da. Kalanı ihmal etme. Bunun soruları genellikle şöyle oluyor arkadaşlar. İşte bir takım kurulacağı zaman ya da e, belli kişide bir mevcuda sahip sorularda geliyor. Hemen şöyle soru tipini gösterelim. otuz üç kişilik sınıftan beşer kişilik kaç basketbol takımı oluşturulur? Şimdi bunun soru tipleri şöyle. Mesela basketbol beş kişiyle oynanan bir oyun. Bir takımda beş kişi olması yeterli. Öyle söyleyelim. E, yedekleri söylemiyorum burada. E, işte futbolda belli, takımda bulunan belli kişi sayısı var. Satrançta yine mesela iki kişi oynayabiliyor. Bu tip sorularda genellikle biz kalanı ihmal ediyoruz. Hemen göstereyim ne demek istediğimi. otuz üç kişilik bir takım, otuz üç kişilik bir sınıfta beşer kişilik takımlar oluşturacağım. otuz üçün içinde beş, altı defa. altı kere beş, otuz. Diyor ki bu kalanı diyor ihmal et diyor. Yani otuz üç kişilik bir sınıftan altı tane ne çıkarmış bizim için? Takım çıkarmış arkadaşlar.
Hemen bu soruya bir tane daha örnek vereyim. Şöyle diyelim. Soruyu tamamen silmeyeyim dedim ama silerek yapacağım ne yazık ki. <coughs> yirmi yedi kişilik bir sınıfta satranç dersi için öğrenciler ikişer gruplandırılacak. Gruplandırılır. Ve kaç tane e, satranç tahtası gerekir diye bize sormuşlar. Bakın yirmi yedi kişilik miydi? E, her satranç tahtasında iki kişi bulunacak. O zaman yirmi yediyi ikiye bölersem satranç, kaç tane satranç tahtasına ihtiyacım olduğunu bulabilirim. Ne yapacağız? yirmi yediyi ikiye bölelim öncelikle. bir kere iki, iki, sıfır, yedi, iki kere üç, altı, bir. Bir kişi arttı. Diyor ki bu artan bir kişiyi bize ihmal et diyor. Yani unut diyor. Buradan diyor on üç tane grup çıkabilir diyor. Ve on üç tane satranç tahtasına ihtiyacın olabilir senin diyor. Hemen üçüncü soru tipimi de göstermek istiyorum. Üçüncü soru tipimizin başlığını atmıştık önceden. Ne demiştik? Yuvarlama demiştik. Evet. Hemen örneğimizi yazalım. Diyor ki yüz üç kişilik turist kafilesi otuz kişilik otobüslere bindirilecektir diyor.
en az kaç tane otobüs gerekir diyor. Yuvarlama derken neyi kastediyor? Hemen soruyu anlatalım. yüz üç, yüz üç tane turist vardı. Bu turistler kaç tane kaç e, otobüse biner diye sormuştu. Ama otobüsümüzün mevcudu ne kadar? otuz. Yani otuz kişi alabiliyor en fazla bir otobüs. O zaman bölelim. Kaç yapar? üç kere üç dokuz, doksan yaptı. Çıkardık. on üç kişi. Şimdi biz şöyle mi diyeceğiz? Düşünsenize. Bir turist e, rehberisiniz. İşte yüz üç kişisiniz ama biz sadece doksanınızı, doksanınızı alıp gezdirebiliriz. Siz on üç kişi geri kalın. E, siz geziye katılamazsınız. Böyle bir şey diyemeyiz. İşte diyor ki bu on üç kişi içinde bir tane otobüs daha alman gerekir diyor. E biz burada kaç tane otobüs almıştık? üç. E bir tane de burada otobüs, e, on üç kişi için bir tane de otobüs aldık. Toplam kaç tane otobüs almamız gerek oldu? dört tane otobüse ihtiyacımız oldu arkadaşlar. Hemen bir soru daha göstereyim. Bu arada bu yuvarlama konusu üçüncü soru tipimizi gösteriyordu arkadaşlar. Evet. Şöyle diyebiliriz. Yazalım hemen sorumuzu. yirmi sekiz kişilik izci grubu üç kişilik çadırlarda kalacaktır. Buna göre kaç tane izci çadırına ihtiyaç vardır diyor. Şimdi yirmi sekiz kişi üç kişilik çadırlara konulacak. yirmi sekizin içinde üç kaç defa var? dokuz defa. üç kere dokuz yirmi yedi. Bir kişi kaldı. Şimdi normalde dokuz tane çadır yeterli. Ama bu bir kişiye ne diyeceğiz? Sen çadırda yatamazsın, dışarıda ormanın içinde yatma diyeceğiz. Tabii ki böyle bir şey diyemeyiz. Diyor ki bu bir kişi içinde bir tane çadır almak zorundasın ve on tane çadır ile bu kampa gidebilirsin diyor arkadaşlar. Konunun anlaşıldığını düşünüyorum. Gayet basit bir konu. Ee, zorlanacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.